Çocuk evet. ihmali birçok alanda geçerli. Aslında bir çocuğun e, sevgiden, denetimden e, ve bir takım ihtiyaçlarından mahrum bırakılmasını içeriyor. Nasıl fark edilebilir bu durum? Evet, çok güzel bir soru. E, çünkü gerçekten fark edilmesi çok zor. Hı hı. E, ülkemizde ve e, bizim olduğumuz bölgede çocuk ihmaline dair de bir takım çalışmalar var ama o kadar kısıtlı ki. Çünkü ee, şöyle bir kere çocuğun ihmalini anlayabilmek için e, çocuğun evinde ailesiyle yapılan bir çalışma zaten kolay değil yani böyle bir e, bazen evet toplum temelli bir takım e, çalışmalar anketler yapılıyor yıllardır da yapılmıştır ancak burada e, onun ihmal olduğunu belki de bilmeyerek e, bu e, eksiklikleri olan aileler Belki söylemeyecekler, belki hı hı. işte e, bundan rahatsız olacaklar. Ancak okul ortamında veya bir takım kurumlarda yapılan, yani yetiştirme yurtlarında yapılan e, çalışmalar var. Nasıl anlaşılıyor? Bir kere çocuğun e, e, beslenme, giyim, tıbbi gereksinimleri, duygusal ihtiyaçları ve ilgi görmesi. Bakın ilgi. Hı hı. E, Bunlar gerçekten ölçülmesi çok zor durumlar ve kavramlar. Hı. Ancak şu şekilde anlaşılabilir. Özellikle çocuk anaokuluna ya da okula başladığında eğer ailesi kasten çocuğa çok ağır bir istismar, ağır dayak gibi davranışlarda bulunuyorsa bu zaten çok önemli bir suç. Mesela bir apartmandaki bir komşu ihbar ettiğinde çocuk polisi ve polis geliyor ve bu konuları ele alıyor ama işte e, burada yani ailenin yaptığı bir Çünkü e, istismar ve e, kötü davranış kötü muamele olmuş oluyor ama ihmlle işte dediğim gibi çok sessiz ama nereden anlaşılabilir çocuk dediğim gibi ancak e, aile zaten farkına vararak veya farkını varmayarak bu ihmali yapıyorsa, hı hı. ancak çocuk e, aileden dışarı çıktığında anlaşılır. Belki yakınları bu çocuk niye bu kadar sessiz? Bu çocuk hep terpip, hı hı. korkuyor. E, hiçbir şey istemiyor. Talep etmiyor. Veya bu çocuk hasta. E, ne yapıyorsunuz siz? Ateşi var mı çocuğun diye? Diyelim ki aile yakınlarına ziyarete gidince e, doktora götürmek lazım mesela. Yani, Aman canım gerek yok. E, biz işte bir şurup verdik. Geçer. Ee, gibi davranışlar. Ya da çocuğun okula gönderilmemesi özellikle hı hı. kız çocuklarının e, geçmişte çok daha yoğun olan bir sorundu ama şu anda da tamamen e, ortadan kalkmış olmayabilir gerçekten. E, çocukların okula gönderilmemesi, çocuğun işçi olarak çalıştırılması e, küçük yaşlarda dilendirilmesi hı hı. Örneğin, değil mi? Bunlar yani aslında çok ciddi suçlar. Ee, ve buralarda ve bir de işte okula başladıktan sonra çocuktaki bazı davranış şekillerinden veya e, ailenin çocuğun ihtiyaçlarını karşılamadığını, soğuk havada bir paltosu olmadığını ve bunu da e, yani e, yardım kuruluşlarına ya da yardım edenlere de başvurmayıp e, yahut da, e, imkanları olduğu halde çocuğuna bu imkanları tanımayan, Özellikle daha, bu daha ağır bir durum çünkü. Hı hı. Ee, bu durumlarda karşılaşabiliyor. Ama ondan önce çocuk evin içindeyken zor. Zor. Hı hı. Tabii burada e, ne dedik? Beslenme, barınma, giyinme, sağlık e, hakları. Ama çocuğun sevgiyle büyütülmesi, e, göz kulak olunması, gelişiminin engellenmeyeceği şekilde e, gelişiminin sağlanması gibi konular da var. <laughs> Özellikle en çok yani en e, görünmeyen e, ilgi, sevgi ve şefkat eksikliği, çocuğun yok sayılması, aile içinde yaramazlık olarak kabul edilen veya e, olumsuz olarak görülen şeyler sonucunda. Çocuğun cezalandırılması, odaya kapatılması veya belirli gene çocuğun mahrum edilmemesi gereken şeylerden yemek vermemek falan gibi cezalandırmalar da ağır bir çocuk ihmaline giriyor. Duygusal ihmal tabii dedik ya fiziksel ihmal de var. Ama duygusal ihmal o işte de en az görüneni ee, özellikle duygusal şiddet mesela da önemli. işte ona kötü isimler katmak, çocukla alay etmek, herkesin içinde onu küçük düşürmek. Mesela birçok insan erişkin hayatında bunları yaşadığı için çok ciddi sıkıntılarla mücadele ediyor. Biz erişkin, ben bir erişkin psikiyatristi olarak. Birçok kişiyle e, yani e, karşılaştım. E, özellikle ailenin içinde veya başkalarının yanında özellikle küçük düşürmek. Hı hı. E, onun dışında işte küfürler, küfürlü konuşmak, bir takım cinsel davranışlara maruz bırakmak e, gibi e, gerçekten e, önemli ihmal unsurları var.